Sevgili adaylar, geleceğiniz için böylesine zor bir süreci atlatarak tercih yapma aşamasına geldiğiniz için sizleri ve en az sizler kadar heyecan duyan velilerimizi yürekten kutluyorum. Bozok Yaylası'nın merkezi Yozgat, doğal güzellikleri, tarihi ve kültürel dokusu ve pek çok ile yakınlığı sebebiyle önemli bir konuma sahiptir. Özellikle bu yıl sonunda faaliyete geçecek olan hızlı tren hattı ile ailelerinize, memleketlerinize ulaşımınız çok daha hızlı ve konforlu hale gelecektir. Bu durum bölümlerimizi tercih edecek öğrencilerimiz için hem bir kolaylık hem de daha katkı sağlayıcı bir ayrıcalık sunmaktadır. Halen fakültemizde işletme, iktisat, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, sağlık yönetimi, maliye ve uluslararası ilişkiler bölümlerimiz sizleri beklemektedir. Fakültemiz çeyrek asırlık deneyimi ve dinamik kadrosuyla birlikte bilgiye ulaşabilen, sorunlara pratik ve kalıcı çözümler üreten, yaratıcı, yeniliğe açık ve çağdaş bireyler kazandırabilme hedefindedir. Değişen koşullara hızlı bir şekilde uyum sağlayan ve yaşadığımız salgın sürecinde dijital dönüşüm aşamasını yönetmeyi başaran fakültemiz her koşulda eğitim vermeye hazır ve odaklanmış bulunmaktadır. Binalarımız, dersliklerimiz ve dijital altyapımız bu sürece hazır durumdadır. Ve işte böylesine bir potansiyel ve heyecanla gelin siz de büyüyen ailemize katılın, geleceği bilimle, bilgiyle hep birlikte inşa edelim.